Büyükşehir yasasıyla birlikte zaten büyükşehir sınırları içerisindeki Nizip'te, İslahiye'de, Karkamış'ta bizim gibi ilçeler sınıfına girdi. Bunun içerisindeki bizim yakınımızdaki olan yerlerin tamamı da mahalle oldu. Tabii demek ki bizim belediyemiz biraz öngörülüymüş. Önceden mahalle olan köyler artı or köylere yönelik olarak da bizim yatırımımız söz konusuydu. Tabii burada aslında bunu çok görmemek lazım. Yani köy dediğimizde mutlaka geri kalmış bir alan olarak algılamak yanlış. Ulaşım medeniyet demektir. Yani rahat bir yere ulaşamıyorsanız orada yaşama imkanı olmaz. Eğer bunlar yıllar öncesinden planlı bir şekilde yapılmış olsaydı şehrin nüfusu bugün bu kadar artmazdı. Köylerde insanların ulaşımı düzgün olsa, doğal gazı olsa, elektriği, suyu, kanalizasyonu olsa, kendi arazisi olan yeri insan bırakıp başka bir yere gelmez. Çocuklarının eğitim göreceği mekanlar düzgün olsa gelmez. Tabii yıllardır bunlar ihmal edilmişti. Ancak artık 21. yüzyılda iletişim çağıyla artık televizyonda herkes her şeye anında ulaşabiliyor. Bugün dünyanın öbür tarafındaki bir olayı tweetle 10.000 kilometre olsa anında alabiliyorsunuz. Böyle bir dünyada bu insanlarımızın da standartlarının mutlak surette yukarıya çıkarılması lazımdı. Bu konuda geçen dönemlerde olduğu gibi bu senede imkanlar dahilinde biz kilit parke taşı çalışmalarını devam ettirdik. Eğer farkındaysanız şehir merkezinde kilit parke çalışmamız hemen hemen hiç yok. Nedenine gelince şehir merkezindeki yapılan çalışmalarda yol aksları, kırmızı kodların belirlenme imkanı var. Ama köy yerinde dikkat ederseniz bir tarafında bahçe, bir tarafında ev, bir tarafında harman yeri olabiliyor. Bu aksların hepsini tutturup da zeminlerine ona göre düzeltme imkanı olmadığı için kayalık alanlar çoğu zamanda veya ham toprak olan bölgeler, buralarda seri şekilde üretim yapabilmek adına kilit parke taşını öncelikli olarak uyguluyoruz. Burada da imkanlar dahilinde kış mevsimlerinde gidip eksik olan yerler belirleniyor. Muhtarlarımızla birlikte geziliyor. Nerelerin yapılacağı kesinlik kazanıyor. Ona göre metraj çıkarılıyor ve hemen bahar ayında başlayarak ihalelerini gerçekleştiriyoruz. Biz belediye olarak imkan dahilinde böyle küçük küçük işler değil, nitelikli, geniş, açık ihale yaparak bu işleri yapmaya gayret gösteriyoruz. Metrajları belli olan yerlerde, adresleri belli olan yerlerde bordür çalışmasıyla, parke taşı çalışmasıyla bu alanları kazanıyoruz. Tabii köy yerinde hayvan da olacak.
Tavuk da olacak, yani koyun da olacak, büyükbaş hayvan da olacak. Ama bu insanların en azından okula giderken çocukları veya biri birilerine giderken bu zeminlerde rahat yürümelerini sağlamak adına tabii VTR'de de arkadaşlarım bahsettiği gibi diğer kuruluşlarla da mümkün olduğu kadar koordineli çalışmaya gayret gösteriyoruz. Buralarda da özellikle GASKİ'nin altyapı çalışması olan yerleri tercih ediyoruz. Eğer yoksa bu konuda da karşılıklı görüşerek bir an önce o altyapı çalışmalarından sonra buna giriyoruz ki ülke kaynakları israf edilmesin, dengeli bir şekilde kullanılsın. Her sene olduğu gibi bu sene de yine kışın bunların çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki yıl tamamlanacak olan yerlerin metrajı çıkınca bahar ayı ile birlikte bunların da startı verilmiş olacak.